Esselamu Aleyküm aziz seyirciler. Esselamu Aleyküm. Biz daha yavaş yavaş yaz ayının, Avgust ayının 29'una adım attık. Bu demek yaz ayının kapılarını yavaş yavaş kapatırken Volgograd'a geldik. Volgograd'ın Kotelnikovo rayonunda Krasnoyarski diyen güzel bir köy var. O güzel köyümüzde yaşayan Ahıska Türklerin toy akşamına sizlerle bugün misafirik. Kısmet olursa o güzel akşamı geçirmeden önce sizlerle beraber ev sahibiyle tanışak. Toya hizmete gelen misafirlerle konuşak. Kazan başına gidelim. Kazan başındaki yemeklerle tanışak. Tanışak derken gelin hep beraber adım atak da gördüğünüz gibi toyhanaya, toy evinin kapısına yığılan misafirlerin yanına adım atarken ev sahibini görüyoruz. Selam aleyküm, toylar hayırlı olsun.
Razı olsun, sağ olun, var olun.
Gözleriniz aydın olsun.
Şükür Allah'a, sağ olun. Allah.
Şimdiyken bizler istiyoruz ki gelecek nesile bir 3-5 dakikalık tarih egiledak. Bu tarihimiz elbet internette olur. Gören insanlar tanısın, eskiden olan komşular görsün, güzel dilekleriyle sizleri tebriklesin diye kendinizi tanıtacağız.
Ben Mustafa, Bulacurluyum.
Ahıska'nın Bolacur köyünden Mustafa Eke Özbekistan neresine gelmiş dedeler?
Özbekistan her tarafından, Taşkent'i, Özbekistan'ı, Farganası, neresi?
Siz nerede yaşadınız?
Biz Kirov'ta.
Kirov'ta yaşadınız. Kirov'tan sonra düz buraya mi? Ya gene başka yere mi geçmiş?
Krasnodar'a da gittik, Bakü'de de yaşadık. Bakü'den sonra buraya geldik.
Ahıska milleti dedi mi insanın gözüne sürgün görünür. O sürgün şerbetini içen bu Mustafa tadamızda baksaza ne kadar yerleri dolanıp sonuçta gelip bugün Volgograd'ın Krasnoyarski köyünde. Allah hayırlı etsin. Kaç evladımız var?
İki evladım var. Allah herkese versin.
Amin. Birinci toy mu ya ikinci?
Birinci toydur.
Maşallah maşallah. Kaynatalık tahtına oturuyor siz.
Oturuyoruz.
Allah her babaya nasip etsin.
Amin amin cümlemizin.
Gelin nereden?
Bizimle. Gelimiz de Rostov'tan.
Nereli?
Zarzımanlı.
Zarzıma ile Bolacır ortasında büyük Düngürlük Köprüsü kuruluyor. İnşallah o köprünün möhkemliğine hepsine hep beraber şahit olacağız. Gördüğünüz gibi meydanımıza gelen misafirlerimiz de burada. İzniniz olursa biz yavaş yavaş toyhanada, toyhanayı bezeden kazan başına adım atak da yemeklerinden tanışak. Aleyküm, kolay olsun, hayırlı olsun. Maşallah maşallah. Aşpazda da biraz zamanını alacağız. 5 dakika sonra gelek mi? Ya zamanı yok mu hele?
Yok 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 yok.
Aşpazda da paka zannet Rusça diyen çağı ancak bu köyümüzün aksakalları var. Aksakalları da senelerdir millete hizmet eden tadalar. Selam aleyküm.
Aleyna aleyküm selam.
Malik eke, iyi misin?
İyiyim, iyiyim canım. Allah'a şükür.
Ahıskallarda bu tadayı tanımayan olmasa gerek. Pol Çudes'te Yakuboviç'le el ele verip görüşen tadalarımız, milletimizi tanıdan tada, bir de senelerini, ömrünü verip milletimizin toy akşamında hizmette bulunan tadalardan. Bugün de bu güzel köyümüzün aksakalı Malik aka, toylar hayırlı olsun.
Allah razı olsun Selimcan. Bana bu fırsatı verdiğin için ömrün uzak olsun. Allah sen de böyle toylara yetkizsin. Bana evimizde bugün şadlık şadiyana gelin geldi evimize. Gelin geldikten sonra ola kız gitmedense gelin gelen ev bir öyle bir yürek şadlı oluyor.
Başka oluyor, bir başka oluyor.
Bak hepimiz şadlık bugün. Allah herkesi böyle şadlı günlere ulaştırsın.
Amin.
Allah sana da ulaştırsın evinde gel de biz de sizinle.
İnşallah Allah nasip etsin o günler. Malik aka, bu köyde kaç hocalıktı bizim şeyini? Kaç tütündür?
Bu köyde 56 hoca.
56. Ahıskam'ın her köyünden var bu köyde elə bildiğimiz kadar.
Var, her köy var. En çok köyümüz <laughs> Muhallerdir.
Muheliler işte bu köyde en çok yaşayan Ahıska köylerinden Muheliler köyü. Allah razı olsun hakem. Bizim zaten en bir karonlu savalımız var da sorumuz nerelisin diye.
Ya.
İşte bu sorumuzu Allah bizden eski yetmesin ki bu soruyla biz Ahıskalı olduğumuzu tanıtıyoruz birbirimize.
İreli nasılsa Sredni Asya'da yaşıyorduk. Köyleri bilmiyoruz. Bir tane Veteneke vardı. Veteneke meğer Sireli. Biz bilmiyoruz o adam o köylüdür. Ama o köylü sanıyorduk ne bileyim.
<laughs> O kadar inaklık var idi.
Ha şimdi oraya köyleri anlıyorlar ki köyde hangi kim kimden köydür. Hangi köylerde.
Allah razı olsun. Sizler varsınız ki biz kimliğimizi yitirmiyoruz. Hakem selam aleyküm.
Aleykümselam.
Sen de bu köyde mi yaşıyorsun?
He.
Kaç yıldır?
32 yıldır.
Maşallah 32 senesini vermiş. Toy düğün geçirdik mi?
İnşallah geçireceğiz.
Ha, şimdi Allah sana da nasip etsin. Bakıyoruz Mustafa Aka kaynatalık tahtına oturdu.
Kaynımdır.
Allah sana da o tahtı nasip etsin hakem.
Sağ ol.
Şimdi biz aşpazın biraz başını ağırdık.
Kaynımdır.
O ulaştırıp kazanıyordu ki sekretini örgenmeyek ama yok biz gene de bir şeyler edeceğiz hakem. İzin ver. <laughs> Selam aleyküm, selam aleyküm. Hayırlı olsun toylar.
Allah razı olsun.
Hakem biz istiyoruz ki sen kendin tanıt. Kafkas köyü neresi? Özbekistan nerede yaşadın? Burada.
Ama uzağım da ben bilmem.
Niye? Nerelisin?
Konalıyım.
Aa, nere, niye bilmem niye. Özbekistan'da nereye geldiniz?
Birgülük'teydik.
Birgelik, Taşkent'in Birgelik köyünde. Ondan düz buraya mı geldik?
Ha.
Maşallah. Kaç yıldır bu meslektesin?
Bir 15 yıl var.
15 yıl. Bugün kaç kilo demledi hakem?
Bir 40, 40, 42 oldu.
42 kilo pilavımız var. Kalanlar sekretleri açmayacağız. İnşallah Allah nasip etsin.
Açan çağırırım oldu.
Eğer izin verirse şimdi samavarında sahibini tanıyak.
Samavar.
Aa, sen misin? Neden ateşini söndürmüşsün şimdi?
Hadi de.
Hadi hazır. Şimdi sağ deyin.
He, sağ ol değil, ağızlar yanmıyor.
<laughs> Oldu, anladım. Bugün çay durmayacak mı? Yani gelecek.
Sabah açar. Çay içecek.
Çayın peşi kesilmeyecek.
Yok Allah'la.
Rusça diyende два в одном olmayacak. Köküne kadar.
Sen armağanı bu.
<laughs> Allah razı olsun.
Gördüğünüz gibi hizmete gelen her bir insanın gönlündeki dua dileklerinden beraber yerenükleri de var. Birbirine olan güzellikleri de var. İşte o yerenüklerdir bizleri ayakta tutan, sevindiren. Allah hepimizi böyle sevindirsin. Şimdi kısmet olursa gelin hep beraber toy meydanına gidelim. Güzel bir yapılı çadırımız var. Esselamu Aleyküm, rızkı geniş, gönlü temiz milletim. Hoş gelmişiz. Hoş gelmişiz bugünkü böyle yaz mevsimi koynuna yapılan güzel bir toy meydanına. Allah razı olsun cümlenizden. Allah razı olsun ki hava şartına bakmadan, yolun uzun kısalığına bakmadınız da ellerinizi dua açıp Mustafa Tata'ya nasip olan güzel bir akşamın misafiri oluyorsunuz. Ne niyetle onca yıllık getirip meydanımızın bezegine bezek, huzuruna huzur katıyorsunuz. Allah niyetlerinizi kabul etsin. Toylarımız hayırlı olsun. Güzel akşamı sahip gelen ancak dışarıda ayakta kalan misafirler varsa hep beraber meydana davet ediyoruz. İnşallah çoğa çekmez. Sadir Sultanı olan gençler de sevine sevine meydanımıza davet ediyoruz. Gençler gelene kadar da her zaman milletimizin bile toy akşamında hizmette bulunan Günaydın grupasına sizin adınızdan, kendi adımızdan büyük bir teşekkürümüz var. Allah sizler gibi dostların adımını yok kardeşlerin evine de nasip etsin. Gençlerimiz gelene kadar da güzel Günaydın'ımızın türküleri meydanımıza gelsin. Buyurun.